Bu orduyu sizin komuta etmeniz icap etmez mi?
En münasibi neyse onu yapıyoruz.
Askerin maneviyatını, coğrafyayı bilmeyen birisi bugün değilse yarın hata yapacak. Kıyıya yerleşirlerse...
Kıyıya yerleşmelerine mani olamayız. Eğer onları kıyıda karşılarsak donanmalarının açacağı ateş bizi bitirir. Zayiatı tahmin bile edemeyiz.
Kıyıyı bombalarlarsa çıkartma yapan kendi askerini de bombalamaya mecbur kalırlar. O vakit kimin daha fazla feda edecek askeri varsa o kazanır. Yerleşmelerine müsaade etmezsek bir hafta 10 günde moralleri yerle yeksan olur. Yerleşirlerse bu savaş uzar. Belki de uzasın isteyenler var.
Ne ima ediyorsunuz?
İngilizler, Fransızlar donanmaları. Burada takılı kaldıkça kim karlı çıkacak bu işten? Almanlar.
Sizi böyle konuşmaktan men ederim. Onlar bizim müttefikimiz.
Bizim müttefikimiz yok paşam. Sadece biz varız.